Merhaba, ben Mahmut Delen. Bugün sizler için Fikir Güncesi'nde son dönemde sosyal medyada gördüğümüz siyasi hiziplerin kendi kendilerini bir işaretle belli etme çabası üzerine konuşacağız. Görüyorum ki her siyasi hizip sosyal medyada birbirlerini tanımak için yakasına kırmızı gül takmaya başlamış. Özellikle Twitter'da isimlerinin yanına çeşitli semboller koyan yüz binlerce vatandaşımız var artık. Birbirimizi tanımamız için işimiz emojilere kaldı maalesef. Çünkü Neşet Ertaş'ın dediği kalpten kalbe bir yol vardır görünmez, gönülden gönüle gider yol gizli gizli pusulası bize bir istikamet tayin edemiyor. Artık yaralarından birbirini tanıyacak kadar doğal birlikteliklerimiz maalesef kalmadı. Sahiden nereden nereye geldi siyaset, bir düşünelim isterseniz. Özgün tavırları ve tarzları olan karakterlerden çok birbirine benzeyen insanlar bir fon kartonu ya da bir manipülasyon aracı olarak kullanılabiliyorlar. Kişinin şahsiyeti kimsenin umurunda değil. Varsa yoksa bir tane fazla kelle sayısı sahibi olmak. Üstelik kendini bugünkü siyasi iklime göre bir gruba mensup hisseden bireylerin siyasi ortaklıklar değişip dönüşünce ne yapacağı da belirsiz. Günlük siyaset için küsüşen kardeşler, siyasetçiler barıştığı zaman yeniden barışabilecek mi acaba? Birbirimizi takip ediyoruz diyor. Takibe takip yapıyoruz diyor koca koca yetkililer, devlet idarecileri. Kavga için kahveden adam toplamanın modern halini yaşatıyorlar bize sağ olsunlar. Uyarmak gereği hissediyorum bugün. Bu işler yanlıştır. Şimdiye dek üstü kapalı yapılırken yine yanlıştı ama açıktan yapılması ve üst yöneticiler tarafından örgütlenmeye başlaması büsbütün felakettir. Neden mi? Mesela yerli ve milli hesaplar takipleşiyor diyoruz. Bu durum bunu yapmayanlar üzerinde bir baskı kuracak ve etiketlemeyi artıracaktır. Başka bir mesele de şudur. Kontrolsüzce haydi bir ekip olalım, şu işareti koyalım dediğiniz insanları kontrol etme şansınız hiçbir zaman olmayacaktır. Yarın sizin işaretinizi kullanan biri bir cürüm işlediğinde bunu sizin azmettirdiğiniz düşünülecek. Üzerinize kir bırakmak isteyenler, bir kumpas kurmak isteyenler sizin bu davranışınızda kumpasa açık hale getirilen ortamda istediğini yapabilecek. Tüm bu yanlarını gündem dışı bırakırsak dahi ya insanlar neden kendini yalnızca politik duruşuna göre tasnif etmek durumunda olsun?
Bu insanların hayatındaki yegane simgeleştirdiği şey bir sosyal medya ordusunun piyadesi olmak mıdır? Sosyal medyanın ülkeler için evet bir operasyon aracı olduğunu biliyoruz. Buna direnmek için bu araçlarda karşı orduları kurarak o operasyonlara karşı çıkacağız derken korkarım o kumpasların bir parçası haline gelebiliriz. Peki küresel güçler karşısında bin bir türlü organizasyon yapılarak sosyal medyada üzerimize hücum edilirken bizim elimiz armut mu toplasın? Bu soruyu soruyorlar. Hayır. Burada yapılacak en basit ve en geçerli yol şudur. Kitlelerimizi örgütleyip kendimize tabiyetini geliştireceğimize, onlara hakikatin yolcusu olma çabalarını geliştirebilecek bilinç yolculuğunun yollarını açmalıyız. Eleştirel düşünceyi merkeze alarak ülkelerine, milletlerine, varlıklarına dair oluşacak tehlikeleri sezmelerini sağlayabilmeliyiz. Yoksa birkaç tane sosyal medya şebeği yarın bir gün çıkacak ve bu kurulan sosyal medya orduları isterse milli ve yerli olsun, bu sosyal medya ordularının içerisinde sızacak ve beklenmedik bir şeye sebep olacak. Bizden söylemesi. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.